Düşünün, yıl 1299, küçük bir beylik, sadece birkaç bin kişiden oluşan bir topluluk. Ne güçlü bir orduya sahipler, ne de büyük bir servete. Ama bu beylik 600 yıl boyunca dünyaya hükmedecek bir imparatorluğa dönüşecek. Savaşlarla, ihanetlerle, zaferlerle dolu bir tarih. Bu, Osmanlı'nın destansı hikayesi. Peki, nasıl oldu da küçük bir Türkmen boyu üç kıtaya yayılan bir imparatorluğa dönüştü? Gelin, Osmanlı'nın doğuşundan yükselişine, zaferlerinden çöküşüne kadar tüm süreci adım adım birlikte inceleyelim. Osmanlı'nın doğuşu, bir çadırdan dünyaya. Kayı boyu, Moğol istilalarından kaçan Türkmen topluluklarından biriydi. Ertuğrul Gazi, Selçuklulara bağlı bir bey olarak Bizans sınırındaki Söğüt ve Domaniç'e yerleşti. Ancak Selçuklu Devleti zayıflıyordu ve Ertuğrul Gazi'nin ölümünden sonra yerine geçen oğlu Osman Bey bağımsızlığını ilan etti. Yıl 1299, Osmanlı Devleti'nin kuruluşu. Görsel, Osman Bey'in beyliğini ilan edişi. Osman Bey, Bizans'a karşı ilk fetihlerini yaparak Osmanlı'nın temellerini attı. Osmanlı'nın en büyük gücü, savaş stratejileri ve disiplinli ordusuydu. Fetihler dönemi, Osmanlı Avrupa'ya açılıyor. Osman Bey'in ardından Orhan Gazi tahta geçti ve Osmanlı artık beylikten bir devlete dönüşmeye başladı. Bursa fethedildi ve başkent yapıldı. Osmanlı, Bizans'a karşı hızla genişliyordu. 1354, Osmanlı Rumeli'ye geçti. Görsel, Osmanlı askerlerinin Gelibolu'ya çıkışı. Osmanlı artık sadece Anadolu'da değil, Avrupa'da da söz sahibiydi. Ve sonra tarih sahnesine Yıldırım Bayezid çıktı. O, Osmanlı'yı bambaşka bir seviyeye taşıyacaktı. Ankara Savaşı ve Fetret Devri, Osmanlı'nın ilk büyük krizi. Osmanlı hızla büyüyordu. Ta ki 1402'de Timur'la yapılan Ankara Savaşı'na kadar. Osmanlı ordusu Timur'a yenildi. Yıldırım Bayezid esir alındı ve Osmanlı büyük bir kaosa sürüklendi. Fetret Devri. Osmanlı 11 yıl boyunca taht kavgalarıyla boğuştu. İstanbul'un fethi, bir çağ kapanıyor ve sonra Osmanlı tarihinin en büyük dönüm noktalarından biri geldi. Genç bir padişah Fatih Sultan Mehmet 1453'te Bizans'ı tarihten silmeye karar verdi. 53 gün süren kuşatma, Şahi toplarının surları dövüşü, İstanbul'un düşüşü. Ya ben İstanbul'u alırım ya da İstanbul beni. Fatih'in ünlü sözü. İstanbul artık Osmanlı'nın başkentiydi. Osmanlı artık sadece bir bölgesel güç değil, küresel bir imparatorluk oluyordu.
Yükseliş dönemi, Osmanlı Altın Çağı. Fatih'ten sonra gelen Yavuz Sultan Selim, Osmanlı topraklarını iki katına çıkardı ve Memlükleri yıkarak halifeliği Osmanlı'ya getirdi. Osmanlı artık sadece bir devlet değil, İslam dünyasının lideriydi. Sonrasında Kanuni Sultan Süleyman, Avrupa'da Viyana kapılarına dayandı. Osmanlı, dünyanın en büyük devleti oldu. Ama her yükselişin bir çöküşü vardır. Gerileme ve çöküş, Osmanlı'nın sonu. 1699 Karlofça Antlaşması, Osmanlı ilk kez büyük toprak kaybetti. 18. yüzyılda Osmanlı reformlar yapmaya çalıştı ama Avrupa çok daha hızlı gelişiyordu. 1914 İnatı Dünya Savaşı'na girildi. Osmanlı, Almanya'nın yanında savaşa katıldı ve büyük yenilgiler aldı. 1918 Osmanlı'nın sonu geldi. İstanbul işgal edildi ve nihayet 1923 Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşu ile Osmanlı Devleti resmen sona erdi. Osmanlı bir çadır devleti olarak doğdu. 600 yıl boyunca dünyaya hükmetti. Ama sonunda tarih sahnesinden çekildi. Ancak mirası hala devam ediyor. Peki sizce Osmanlı daha uzun yaşayabilir miydi? Nerede hata yaptı? Yorumlarda fikirlerinizi paylaşın. Bir zamanlar dünyaya hükmeden Osmanlı'nın hikayesi bugün hala milyonlarca insanı büyülemeye devam ediyor.